İşte.
Atacığım.
Efendim?
<laughs> Kardeşim benim.
Bak Beyaz soruyor, evli mi diyor. Senin için, evet.
Benim için mi?
Seni soruyor.
Ya ben dün boşandım.
<laughs>
Dün akşam saatlerinde.
He's saying that. He's saying that he just divorced yesterday.
Mahkeme işleri vardı, onları hallettim.
<laughs>
Ata, hocam bize bir güzellik yapsana. Gerçi sen büktüm büktüm demiştin ama program şu kadar keyifli giderken hatırlar mısın? Emel Müftüoğlu ile Deniz Sekin'in TRT'de yaptığı programda bir caz parçası, reggae.
Ha çok ama çok doğaçlama gelişmişti ya.
Ama doğaçlama işte, neydi o?
Çökertmeyi reggae ritminde söylemiştim.
Çökertme. Çökertmeyi reggae isminde. Ha?
<laughs> Yapabilir miyim ki bir daha?
Hadi çok güzel olur. Hadi. Hadi Atacığım çok güzel olur.
He's going to sing that.
Çok iyi reggae söyler, onu hemen söyleyeyim mi?
Nasıl da?
Ses arıyor, onu söyleyelim de.
Bir ritim alayım abi o zaman.
Çökertmeden çıktım da Halil'i. Aman başım selam. Burası da bir tez yalısı değil. O Halil'i o e. Aman bir tez. Aman bir tez yalısı. O yalısı. Yalısı. Yalısı.
Ata Demirer'e bir alkış. Ağzına sağlık. Şimdi biz bu bölümün sonunda 10 dakikamız kaldı, 5 dakikamız kaldı. Sevgili Nehir'i yolcu edeceğiz. Sizin sormak istediğiniz söyle. Ya ben bu... Arkadaşlar buradan çıkıp Sapır'a yetişmesi lazım. Çünkü sahneye çıkacak, ondan dolayı böyle oldu. Ben geçen programda da Megan Fox'la konuşurken diğer konuklara da sizin sormak istediğiniz bir şey var mı dedim. Başkaları onu soru bulamadı da etrafa soru dağıtıyor, soru istiyor diye anlamışlar. Dışarıda da insan kalmasın, varsa bir sohbet yapalım diye yapıyorum bunu. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şey var mı? Nehir'le ilgili merak ettiğiniz bir şey?
He's asking that.
Evet, yok. Güzel. <laughs> Nehir'e gitmeden önce, yani bizden ayrılmadan önce bu stüdyo ile ilgili şu ana kadar olan programla ilgili izlenimlerini de bir soralım.
What do you think about this show and everything when you just come over to this channel and everything? What do you think about here?
I love it, and the best part, obviously, is him because he's so funny, and the audience is just amazing.
Dedi ki Dedi ki her şey buraya ilk geldiğim andan beri enerji çok güzeldi ve gerçekten insanlar, içerideki insanların enerjisi de çok güzel ve Beyaz gerçekten çok komik ve çok cana yakındı. Teşekkür ediyor.
Ben teşekkür ederim. Dün sağ olun, teşekkür ederim. Dün ya da ondan önceki gün yaptığı bir röportaj vardı. O röportajda da benimle ilgili çok güzel şeyler söylemiş, sağ olsun. Biz kendisine çok teşekkür ederiz.
He's saying that thank you so much to
Ama kendisi ayrılmadan önce bizden Nev'den mi Ata'dan mı? Kimden? Ata büklüm büklüm.
He's saying thank you so much to
Abi şey yani olmaz mı? Olmaz şimdi yani.
<laughs> Panik.
Bence şarkısına herkes bayılıyor. Şarkısını bir daha söylesin.
Şarkısını bir daha mı söylesin?
Evet.
I already said it though.
Biz Beyaz Show ekibi olarak kendisine, biz gelen misafirlerimize bunu mutlaka veriyoruz.
He's giving you a present right now.
Bir nazar boncuğu.
To protect from your bad eyes.
Evet, nazar değmesin. Bir kere daha yormak da istemeyiz kendisini ama seyirci gerçekten çok istiyor. Bir kere daha bize aynı parçayı söyler mi?
There. <laughs> To sing one more song over there because they really love it. It's gonna be okay. No, bir tane daha şarkı o zaman koyalım. He will put a song over there.
Pardon. Be davulcu sen, ah, ah davulcu, ah.
He will put sing a song over there and you finish it and we'll go.
Bir parça daha.
Okay? Tamam.
Yeah.
Hangi parça?
Which song you want? Suavmente? You want it? You want a Suavmente in there?
Sure. You want to hear the same song again?
Aynı şeyi istiyorsun.
<laughs> More music very soon.
Bir parça, bir parça, bir parça.
Okey, o zaman tekrar elleri görmek istiyoruz. Suavmente için.
Tamam.
Ne? Put your hands up in the air. Put your hands up.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.